Selamlar Ahkâm Masası'nın harika aboneleri ve sizler de hoş geldiniz. Henüz abone olmayanlarımız. Konu önemli olmasa her dakika söylemem arkadaşlar. Ben de bayılmıyorum herhalde abone ol da abone ol diye tutturmaya. Yani rica ediyorum, gönüller bir, hayatta bayram olsun diyoruz ve konumuza hızlıca geçiyoruz. Ezel dosyamızın görmediği rağbetler bizi yine yıldırmıyor dostlar. Aşk işte böyle bir şey. Karşılığı olmasa da, sonu mutluluk olmasa da sen hep ona koşuyorsun. Demek ki Ezel'e aşık biriyim. Kerpeten Ali konuşalım istiyordum bir süredir. Fakat Ali'yi her açıdan ele almaya kalkarsak saatler sürecekti. Bunun da son derece farkındaydım. O yüzden Kerpeten abiye, Tevfik ve Eren'le konuşursak özellikle çok sürecek olan Kerpeten abiye minik bir giriş yapalım, devam edelim derseniz iyice didikleyelim diye düşündüm. Yola çıkmak gerek değil mi bir şekilde? Kerpeten abiyi biz nereye koyuyoruz? Önce bunu belirlemek gerek. O yüzden de yine de herkesi bir anmak gerek. Ama asıl konumuza hızla geleceğim, söz veriyorum.
Yerli dizi tarihimizde en sevdiğim karakterlerden biri Kerpeten Ali. Beni şahsen tanıyanlar buna biraz şaşırmış olabilirler. Her şeyden önce kaba insan pek sevmem. Ali'nin sürüklendiği her yer iradesinin içinde gibi görünse de dışında. Ali'yi nedense bir türlü yetişkin biri gibi kabul edemiyorum ben. Aslında tavrım kazık kadar insan bana ne yapmasaydı olur normalde ama ben bir şekilde Ali'ye kıyamıyorum dostlar. Suç dosyası ne kadar kabarık olursa olsun Ali'nin masumiyetine ikna olabiliyorum ben. Sözünü ettiğim masumiyet elbette pamuk pamuk bembeyaz bir geçmişi içermiyor. Ali'yi tanıyorsanız bunu tabii ki biliyorsunuz. Sadece Ali'de içgüdüsel bir yan var, samimi bir pişmanlık var. Sertliği, hırtlığı üzerine giyme biçiminde hak vermeden anladığım bir mecburiyet var. Gücü, parayı seviyor Ali. O kadar seviyor ki mecbur bunları edinmeye. Başlangıçta soygunu kendisini babasına ispatlamak için yapıyordu biraz. Oradan anlayın işte ne kadar düz bir adam olduğunu. Baban seni böyle mi adam yerine koyacaktı be Ali? Ben flashbacklerle tanıdım adamı. Sen nasıl kaçırdın ki bu minik detayı? Ali ekibin gücü kuvveti, kaba kuvvet işlerine bakıyor. İnce düşüncelere pek gelemiyor. Duygu ve içgüdü, kol gücü ve şiddet söz konusu olduğunda Ali'yi arayabilirsin. Ama 2 dakikadan uzun düşünmek gerekiyorsa sakın aklından geçirme. Kesin yanlış bir fikri vardır, pişman olursun. Ali'nin çocuk gibi bir adam olması meselesini açalım. Adam gibi bir çocuktu, çocuk gibi bir adam oldu çünkü. Ali hep yanlış çağda, yanlış ruhla dolaşıyor. Hepimiz hemen büyümeye çalışıyor ve sonra bundan büyük pişmanlık duyuyoruz, tamam. Ama Ali hepimizden biraz daha becerikli sanki, ne dersiniz? Ali bende şöyle bir soru uyandırıyor. Ellerini o kirletiyor, son darbeyi o vuruyor. Üstündeki el, akıl değişse de tetiği hep Ali çekiyor. Fakat Ali yine de kötü değil sanki. Siz ne diyorsunuz buna? Cengiz'in kötülüğünden kuşkum yok mesela. Cengiz kötü biri dostlar. Ama Ali çok kötü davranışları, sıra sıra suçları olan yine de bir şekilde iyi bir adam. Bu kontrast galiba benim karakteri daha çok sevmeme sebep oluyor. Bugün Ali'nin suçlarını, ihanetini merkeze almayacağız biz. Biz bugün Ali'nin sadakatini, bağlılığını, sevgisini konuşacağız. Bunu Bahar'la ya da Azat'la konuşacağımızı sanmamışsınızdır umarım. Ali'nin sevgisini Tefo ve Eren'le konuşacağız dostlar. Ne düşünürsünüz bilemem ama Ali Kırgız sevmeyi bilen biridir. Öncelikle bunu bir kenara koyalım. Hatta başına gelen şeyler çok sevmelerinin toplamı, sonucudur.
Ali bir eşyayı, insanı, neyi olursa seviyor. Nasıl desem ciğerinden seviyor adam. Hayatı zor başlıyor diyebilir miyiz? Daha zor olabilirdi, onu biliyoruz. Suçla, suçtan sıyrılmakla adım atıyor yetişkinliğe. Sıfırdan hayat kurmayı öğreniyor erkenden. Suçlulukla yaşamayı, kendini olduğu gibi kabul etmenin yollarını bulmayı öğreniyor. Cengiz'de de Ali'de de ne yok dersek Ömer'inki gibi bir aile yok. Bir yandan bir aile kurumu güzellemesi Ezel bence. Evden mahrum kalanların evi olanı evinden etmesi hikayesi değil mi? O yüzden yaşamak pek kişisel bir mesele değil ya, başkasının sevilmemişliği seni bir gün sevildiğin yerden edebiliyor. Ali abilik etmiyor mu Ömer'e? Etmez mi? Ben Ali'nin sevgisinin samimiyetine inanıyorum. Cengiz'inki gibi. Bu ikisi Ömer'i gerçekten sevdi dostlar. Sadece gücü, parayı, prestiji, kendilerini parlatmayı, kabul ettirmeyi daha çok sevdiler. O kadar ait değillerdi ki hayatları boyunca sorgusuz kabul edilebilecekleri bir yeri satın almayı denediler. Ömer biraz olsun o işe ortak olacak bir kumaşa sahip olsaydı eminim ikisi de çok mutlu olur ve soygun ve sonuçlarını düşünmeden mutlu mesut yaşarlardı. Acımasızlar, gamsızlar, benciller ama o kadar da değil. Eyleme bile geçebilecek kadar ama Ömer'i unutabilecek kadar değiller. Ali ile Ömer'in ilişkisinin Ali'ye olanlardan sonra daha ağır gelen kısmı tabii ki Ömer'i korumayı kendi işi bilmesi. Abiliği içten yapması. Ömer için yapabileceklerinin gerçekten neredeyse sınırsız olması. Ömer sadece terazide daha hafif kalıyor dostlar. Yoksa değersiz değil, hafif değil. Kendini ispatlama tutkusundan daha hafif kalıyor o kadar. Ali'nin asıl trajedisi bu zaten. Onca çaba, düzen, düzenek, kumpas, oyun sonucunda hiçbir şey kazanamıyor Ali. Ali zenginliğe tutkun değil ki. Ali zenginlikle ne yapacağını bile bilmiyor. Babasına ispatlayacaktı kendini, o da olmadı. Öyle olunca tüm soygun Ali açısından boşu boşuna yapıldı. Bu galiba çok daha korkunç. Ali Ömer'i gün sonunda baktığımızda hiçbir şey için satıyor dostlar. Belki de o yüzden Ali dizi boyunca kendine yeni bir Ömer arıyor. Kendince temiz, yeterince saf birilerini alıp Ömer'le kaybettiklerinin yerine koymaya çalışıyor. Tevfik de kısa sürede Ömer'in boşluğunun bir kısmını dolduruyor. Ama asıl Ömer'in yerine koyduğu Eren tabii ki. Eli kirlenmemiş olan o çünkü. Ömer de öyleydi. Ömer kirlenmeyen eline rağmen bedel öderken hayatını kaybetti. Kerpeten'in bildiği kadarıyla öyle en azından. Kendi çocukluğunun kirini Ömer'le temizlemek istedi, olmadı. Bir de Eren'i denedi, o da olmadı. Geçmiş ayağına dolandı. Ali yanlış yollardan diyetini ödemeye çalıştı da onu rahatlatan herkesi rahatlatmadı. Ali Ezel'deki en güçlü karakterlerden biri. İlk izlediğimde çok iyi hatırlıyorum. Herkes anladım ama Ali neden yaptı sorusu çok kemirmişti beni. Gerekçeyi ilk gördüğümde tatmin de olmamıştım hatta. Fakat şimdi bol bol zaman ve 500. izlemenin sonunda herkesten daha güçlü bir gerekçesi olduğunu düşünüyorum Ali'nin. Ali yerini bulmaya, kendini ispatlamaya, bir şeyleri becermeye çalışıyordu. İyi, kötü, doğru ya da yanlış olmasıyla değil, baksana yaptım diyebileceği bir şey olmasıyla ilgileniyordu. Önemli olanın bu olmadığını anlayarak dönüşümünü tamamladı. Mesela Cengiz son gününde bile önemli olanın ne olduğunu anlamamıştı dostlar. Ali'nin içinde bir iyilik cevheri, düzelme umudu vardı. Bu yüzden de yaşamayı bir tek o hak etti. Ömer'i tartışmalı buluyor ve yaşamamasını tercih ediyorum. O yüzden finaldeki hareketi ben görmedim, siz de söylemeyin.
Kerpeten Ali'yi konuşmayı nasıl bu kadar erteledim bilmiyorum. Onun Bahar'la Azat'la ilişkisini de devreye sokarsak bu bölümü hiçbiriniz izlemezdiniz. O kadar uzun olurdu. O yüzden bu birinci kısım olsun. Bir giriş olsun. Halimize vaktimize bakıp devam edelim. Dizi tarihimizde en sevdiklerimden biri Kerpeten Ali. İsterseniz, dürterseniz ve desteklerseniz devam etmek çok isterim. Ramiz'le ilişkisi, aşk hayatı falan derken gürül gürül bir kaynaktır Ali Kırgız. Değerlendirelim, ne dersiniz? Ve tabii ki bölümü kapatmadan bir İzmitli olarak defalarca canlı performansını izleme fırsatı bulduğum ve bu konuda kendimi son derece şanslı hissettiğim Barış Falay'ı Kerpeten Ali olmaktaki başarısı konusunda naçizane kutlayıp bol bol alkış gönderelim. İyi oyuncunun verdiği keyif var ya dostlar, o bambaşka bir şey. Hele iyi yazarın yazdığı evrende salınan iyi oyuncu görünce feci şenleniyorum, yalan söyleyecek halim yok. Sıradaki bölüme kadar bazı suçları geçmiş travmalarınız aklamaz, unutmayın. Kriminal meselelere bulaşmayın. Sevginin Ali'ninki gibi bir şey olması gerektiğini düşünüyorum çoğu zaman ama ben de öyle derdim. Her ihanet sevgiyle başlar derdim. Ahkâm Masası sundu.